Evet değerli seyirciler, şu anda Belçika'nın Gent şehrinde Yavuz Sultan Selim Camii'nde bayram namazındayız. Vatandaşlarla sohbetler yapacağız. Aynı zamanda tabii ki bayram namazı eda edeceğiz. Hadi bakalım hep birlikte görüntüleri sizlere baş yapacağız.
Evet değerli seyirciler, şu anda Belçika'nın Gent şehrinde Yavuz Sultan Selim Camii'nde bayram namazındayız. Vatandaşlarla sohbetler yapacağız. Aynı zamanda tabii ki bayram namazı eda edeceğiz. Hadi bakalım hep birlikte görüntüleri sizlere baş yapacağız.
لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم على الأرض، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم وشتت الكفار وأعداء الدين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا.
Evet, bugün Belçika Gent'teyiz. Belçika Yavuz Sultan Selim Camisi'nde şu anda bayram namazını kıldık. Başkanla, Çiçeği Burnu'nda başkan diyelim, birlikteyiz. Evet başkanım, öncelikle bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Gurbette bayram nasıl geçiyor? Önce sizleri bir tanıyalım tabii ki.
Ben Mücahit Tanrıkulu, Piribeyli doğumluyum. Belçika'da yaşıyoruz. Gent şehrinde. Gurbette bayram her zaman
Biraz buruk geçiyor.
Biraz buruk geçiyor.
Ama buna da şükür.
Burada şükür elhamdülillah.
Evet, buradaki gurbetteki, Piribeyli'deki vatandaşlara neler söylemek istersin?
Tüm Müslüman alemin Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah yaptıkları yardımları kabul etsin kurbanlarına. Bu kadar başka.
Nice bayramlara diyoruz.
Nice bayramlara inşallah.
Evet, biz vatandaşlarla sohbete devam edeceğiz. Evet, sizleri bir tanıyalım. Bayram dileklerinizi alacağız.
Ben Yücel Nallı, Piribeyliliyiz. Ledeberg Camii'nin de muhasebeciliğini üstlendik. Tüm vatandaşlarımıza, tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun, Kurban Bayramı.
Elimizden geldiği kadar camimize hizmet etmeye çalışıyoruz. İnşaatlarımız var. Daha iyi hizmet edebilmek için, daha iyi öğrenciler yetiştirebilmek için, gelecekteki imamları kendimiz yetiştirebilmek adına elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Rabbim yardımcımız olsun.
Amin.
Yardım eden herkeslerden de
Gurbetteki ve memleketteki vatandaşlarıma neler söylemek istersin?
gurbetin acısı içimizde bir başka tabii, bayram şeyi bir başka oluyor acısı. Herkesin büyüklerimizin ellerinizden öperiz. Küçüklerimizi saygıyla selamlarız. Herkesin bayramı mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara erişebilmeyi nasip etsin.
Amin.
Tüm cümle Müslümanların bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, sizleri bir tanıyalım.
Ben İlker Erdönmez. Yukarı Piribeyliyim. Tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun. Ama bizde bayram biraz buruk geçiyor. Annemiz babamız Türkiye'de, biz buradayız. Allah herkesi sevdiklerine kavuştursun.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Evet, bayram namazı bitti. Vatandaş şu anda camide çıktı. Şimdi tabii ki vatandaşlarla kısa kısa sohbetler de yapacağız. Herkesin burada bütün İslam alemi bayram kutlu olsun, bayram mübarek olsun. Bütün dünyaya barış, savaşsız ve sağlıklı bir bayram diliyoruz. Evet, vatandaşlara şöyle gösterelim. Malum Kurban Bayramı bugün. Belçika'da kurban bayramları, kurban kesimleri yasaklandığından dolayı yani şoklu kesim yapılıyor. Şoksuz kesim yapılmadığından için maalesef kurbanlar kesilemiyor. Evet, Bayram Bey şöyle gelelim. Evet, bayram dileklerini alıyoruz. Sizleri bir tanıyalım önce.
Ben Bayram Kösem. Bayramda millete huzur, barış, dünyadaki savaşların bitmesini temenni ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Gurbetteki ve memleketteki vatandaşlara neler söylemek istersin?
Gurbette ve memleketimizdeki büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar.
Rica.
Evet, gördüğünüz gibi vatandaş.
Evet, bayram dilekleri alıyoruz. Sizler önce tanıyalım.
Ben Ali Kolcu. Herkesin, tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun. İnşallah bütün dünyaya barış getirir. Öncelikle Filistin'e.
İnşallah tek temennimiz bu. Filistin, Gazze'de vatandaşlarımıza, orada kardeşlerimize inşallah barışlı, savaşsız bir yıllar bekleriz.
Evet, evet. İnşallah, inşallah.
Evet. Evet, bayram dileklerinizi alalım.
Selamünaleyküm amca. Tüm ümmet Muhammed'in bayramı mübarek olsun. Özellikle Gazze'deki kardeşlerimizi unutmayalım. Bayramımızı kutlarken özellikle Gazze'deki kardeşlerimizi düşünerek bayramımızı kutlayalım.
Teşekkür ediyorum.
Dilerim oradaki Gazze'deki kardeşlerimizin bayramı da inşallah bizim gibi sevinçli geçer diye ümit ediyorum.
İnşallah. Tek umudumuz o.
Selamünaleyküm.
Evet, vatandaşlar. Hacı abi, bayram dileklerini, bayram mübarek olsun.
Tüm Müslümanlar bayram mübarek olsun.
Sizi tanıyalım öncelikle. Önce bir tanıyalım istersen.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi bayramlar diliyorum. Bayram dilekleri alıyoruz.
Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Bayramınız mübarek olsun tekrar.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Sağ olasın.
Evet. Bayram dilekleri alıyoruz hacım.
Vallahi böyle bayram oldu mu devamlı olsun.
Olsun diyoruz. Ya. Evet. Bayramlar olsun. Ramazan bayram dilekleri alıyoruz. Evet, vatandaşlar aynı zamanda bayramlaşıyor. Bayram dilekleri alıyoruz.
Buyur Necdet abi.
Buyur. Neler söylemek istersin?
Allah herkese hayırlı, mutlu, güzel bayramlar, sağlık ve huzur içinde herkese bayramını kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Evet, bayram dilekleri alıyoruz.
Bütün İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Allah'ın nicelerini nasip etsin inşallah.
İnşallah, inşallah sağ olasın. Evet, burada bayramlaşmalar devam ediyor. Evet.
Bütün Müslümanların aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Memleketteki vatandaşlara neler söylemek istersin?
Memleketteki neler söylemek isterim? İşte hayırlı ve huzurlu bayramlar dilerim. Büyüklerin ellerinde, küçüklerin gözünü öperim. Hayırlı bayramlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Evet Ahmet Bey, bayram dilekleri alıyoruz.
Hayırlı bayramlar. Tüm Müslüman alemine.
Gurbetteki ve memleketteki vatandaşlara neler söylemek
Herkese selamlar olsun. Tekrar nice bayramlara.
Teşekkür ediyoruz. Evet Önder Bey, bayram dilekleri alıyoruz.
Bayramımız mübarek olsun. Tüm Müslüman alemin bayramları mübarek olsun.
Herkese sağlık.
Teşekkürler. Evet.
Tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, bayram namazında çıkıldı. Vatandaşlar bayramlaşıyor. Bayram var. Evet, bayram dileklerini alalım.
Bayramımız mübarek olsun. Hayırlı mübarek.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet, bayram dilekleri arıyoruz.
Bayram mübarek olsun abi.
Nereye söylemek istersin?
Bütün İslam alemine hayırlı huzur getirsin abi.
Teşekkürler, sağ olasın. Evet, bayram dilekleri alıyoruz.
Herkese cümleten iyi bayramlar dilerim. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Teşekkürler, sağ olasın. Devrişemi neler söylemek istersin?
Ne diyorsun la?
Neler söylemek istersin?
Hayırlı cumalar.
Cuma değil, bayram Devrişem.
Bayram, cuma tabii.
Evet, cuma doğru söylüyor.
Memleketteki insanlara ne demek istersin?
Cuma, hem cuma hem bayram.
Evet. Evet.
Allah'ım tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Yaşasın Filistin. Yaşasın Müslümanlar.
Evet, bütün Gazze'deki kardeşlerimizin de bayramı mübarek olsun bu arada.
Yaşasın insanlık.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, Fuat. Bayram dilekleri arıyoruz.
Allah'ım bütün İslam aleminin bayramını mübarek etsin. Allah'ım yenisini nasip etsin.
Amin, teşekkür ediyoruz. Evet, Mehmet Emin. Bayram dilekleri arıyoruz. Neler söylersin?
Hayırlı bayramlar, ne diyeyim ben?
Teşekkürler, sağ olasın.
Uzun ömürler versin millete.
Sağ olasın, sağ olasın.
Yenisini nasip etsin.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet, şöyle bakalım. Vatandaşlar çıkıyor. Teşekkürler, sağ olasın. Bayramınız mübarek olsun cümleten. Gördüğünüz gibi vatandaşlar teker teker bayram namazını kıldı, çıktı. Evet, Ahmet, bayramdan mesajlarını alalım.
Selamünaleyküm. Önce büyüklerim ellerinden, küçüklerim gözlerini öperim. Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Ya bayram yeri bazı insanlar seviniyor. Bazı insanlar biraz buruk oluyor, ne olsun, yani ne olursa olsun. Bir eksiklik var yani. Eski bayramlar gibi değil. Demek istediğimizi herhalde anladınız ya.
Anladık, evet. Bütün İslam alemi bayram mübarek olsun. İnşallah savaşsız, özellikle Gazze'de kardeşlerimizin savaşsız iyi bayramlar diliyoruz.
İnşallah,
İnşallah.
Cümleten hayırlı bayramlar dileyim.
Sağ olasın, var olasın. Evet, şöyle bakalım.
Evet, şöyle geçelim. Bayram mesajları alalım. Evet, bayram mesajları alıyoruz.
Cümle ümmeti Müslümanın bayramı mübarek olsun. Herkese selamlar benden.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Herkese iyi bayramlar, mutlu bayramlar efendim.
Vatandaki, gurbetteki ve memlekettekilere neler söylemek istersin?
Onların da bayramlarını enişten dileklerimizle kutluyoruz. Mutlu olsunlar inşallah. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Evet, şöyle bakalım. Evet, bayram mesaj alalım.
Ümmeti Müslümanın Kurban Bayramı mübarek olsun. Allah Gazze'yi kurtarsın.
Amin. Teşekkür ediyoruz. Evet, burada siyasetçilerimiz de var. Evet, Burak Bey, bayram mesajlarını alalım.
Öncelikle herkesin bayramını kutlarım. Bugün güzel bir gün. Bugün Cuma günü, hayır mübarek gün. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Herkesin bayramını tekrar kutlarım ve hayırlara vesile olmasını isterim.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Evet, bayram dilekleri aldık. Aldık. Evet, bayram mesajları alalım. Neler söylemek istersin?
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Teşekkürler, sağ olasın.
Tüm İslam alemine, herkese.
Teşekkürler, sağ olasın. Gördüğünüz gibi. Evet hocam, bayram namazını eda ettik.
Evet, teşekkür ederim abiciğim. Abicim Allah'a hamdolsun, çok şükürler olsun. Burada coşkulu bir şekilde farklı milletten kardeşlerimiz oldu. Allah'a hamdolsun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gurbetteki ve memleketteki.
Evet, onlara da selam olsun gerçekten. Herhalde birazdan onların sırası gelecek. Telefon alacağım onları inşallah. İnşallah hayırlı geçer, selametle geçer. Herkese buradan selamlar.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar diyorum.
Hayırlı bayramlar.
Eyvallah.
Evet. Gördüğünüz gibi vatandaşlar bayramını eda etti. Şimdi kendi aralarında bayramlaşıp Evet İbrahim Bey, sizin de bayram mesajlarını alalım.
Herkese iyi bayramlar. Bu kadar.
Teşekkürler. Teşekkürler. Evet. Bayram mesajlarını alalım.
Herkesin bayramını kutlarım buradan. Bütün cümleten bir kasabında da Türkiye'de herkese bayramını kutlarım.
Teşekkürler. Evet Mevlüt abi, senin de bayram mesajlarını alalım.
Sağ ol. Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar cümleye. Allah yenisini nasip etsin.
Amin, amin, amin. Evet, bayram mesajlarını alalım Mustafa.
Hayırlı bayramlar diliyorum öncelikle herkese. Allah yenisini sağlıklı, huzurlu tüm Müslümanlara hayırlı bayramlar.
Teşekkürler. Evet.
Daha nice huzurlu, sağlıklı bayramlar inşallah.
Teşekkürler, sağ olasın. Evet genç, senin de bayram mesajını almayalım. Gençlerde bir konuşmama sıkıntısı var.
Evet. <clears throat> Vatandaş, gençler ağır ağır bayramlarını eda etti. Şöyle gençlere gelelim. Merhaba gençler. Evet, bayram mesajlarını alalım.
Nasıl abi?
Bayram mesajlarını alalım.
Vallahi bayramımız mübarek olsun. Başka diyecek bir şey yok vallahi.
Teşekkürler sizin de.
Burada
Evet.
Bayramınız mübarek olsun. Çok güzel bir sabahtı gerçekten. Mutlu oldu Müslümanlar. Kardeşliği öğrendi.
Teşekkürler, sağ olasın. Sizlerin de bayram mübarek olsun. Evet. Evet Yılmaz, bayram mesajlarını alalım.
Rabbime şükürler olsun, bizleri bugünlere gösterdi. Müslümanların bugün iki bayramı, hem Cuma hem Kurban Bayramı herkese mübarek olsun. Buradakilerle bayramlaştık. Memleketteki büyüklerimizin de ellerinde, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz. Herkese selamlar.
Teşekkürler, sağ olasın. Evet, bayram mesajları alıyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla söyleyecek pek bir şey bulamıyorum.
Bir şey bulamadım. İyi bayramlar.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
Teşekkürler. Evet gençler, bayram mesajlarını alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Ne diyeyim? Herkesin bayramı mübarek olsun. Başka
Bütün Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun.
Evet.
Savaşsız, Gazze'deki kardeşlerimiz de inşallah savaşsız bayram olsun. Evet, delikanlı sen ne söylersin? Bayram mübarek olsun bu arada.
Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum. Evet, bu kadar. Evet, sizler de alalım.
Ne diyeyim? Gazze'deki çocuklarımızı koruyun. Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkürler.
Bayramınız mübarek olsun. Yani Gazze'deki, Doğu Türkistan'daki kişilere de bayramınız mübarek olsun.
İnşallah onları da savaşsız bir barış dolu bir bayram olur inşallah diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi vatandaşlar hafif hafif bayramlarını eda etti. Evet değerli seyirciler, bugün Belçika'nın Gent şehrinde Yavuz Sultan Selim Camii'nde Kurban Bayramı dahi de eda ettik. Kurban Bayramı'ndan sonra vatandaşlarla burada bayram dileklerini, bayram mesajlarını aldık. Evet, bu vesileyle ben de sizlerin bütün dünyada, bütün Müslüman alemin, vatanımızdaki, memleketimizdeki vatandaşlarımızın ve buradaki eş, dost, akraba hepsinin büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper. Herkesin bayramını kutlar. Nice sağlıklı, mutlu, savaşsız bir bayram geçirmelerini diliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.